Evet, e, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Videoları izliyorsunuzdur. Kanalı takip ediyorsunuzdur. Kanalın büyümesi için destek oluyorsunuzdur. Kanala abone olmak ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz, kaydetmek, beğenmek, paylaşmak hepsi ücretsiz arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız şayet bunları yapabilirsiniz. Bunları siz kendiniz için yapacaksınız. Sevdikleriniz için. Varsa sevdikleriniz, önem verdikleriniz, onların da bu şekilde sorun yaşamasını istemiyorsanız onlarla da paylaşın. Sorun yaşasın ya da yaşamasın. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra arkadaşlar bana gelen genel olarak yani sürekli sorulan sorulardan bir tanesi. Sizler de biliyorsunuzdur. Bu e, soruya tekrardan bir cevap vermek istiyorum. Normalde videolarımızın içerisinde hemen hemen her şeyden var, oluyor ama konu konu ya da video video e, bunu söylemek gerekiyor. Ayrı ayrı video olması gerekiyor. Çünkü sürekli soru geliyorsa demek ki orada hala bir sıkıntılar var demektir. Ya da sıkıntı şöyle sıkıntı yoktur ama bir umut etme vardır. Bir beklenti içerisine girmek vardır ve bu buna çözüm bulmak istiyor. Oradaki o sıkıntıyı çözemediğinden dolayı tekrar takılı kaldığından dolayı burayı çözmeye çalışıyor. Gelen sorular da bunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi gelen sorular bu e, birden fazla geldiği için mesela özel e, Instagram, bu arada arkadaşlar e, kanalımız için özel olarak açmış olduğum Instagram sayfam var. E, terapi nokta odasi sonunda üç i var. Zaten bu videoların altında açıklamalarını yapıyorum. Adresi oradan da veriyorum. O açıklama kısmında videolar paylaşıldığında oradan da e, o açıklama kısmına girerek bakarak oradan detaylı bilgileri de alabilirsiniz. Konuyla alakalı da e, açıklama yapmamız gerekiyorsa oradan yapıyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken ne varsa. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar sorular soru narsistler değişir mi diye e, bir soru gelmiş. Arkadaşlar net bir cevap veriyorum. Narsistler değişmez. Maalesef. Maalesef bunu söylemek mecburiyetindeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bazı konuları anlamanız gerekiyor. Şimdi bazı uzmanlar var. Şimdi bunu düşünün, tamam mı? Yani diyor ki mesela bana çünkü söyleniyor. Bazı uzmanlar var. İşte diyor ki benim de mesela denk gelmiş olduğum var. Bana sürekli olarak söylenen var. İşte e, bir uzman var. İşte değişir diyor. İşte şöyle bir e, e, seans, işte şöyle bir eğitim, şöyle işte şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar sayesinde olur diyor. Ama buradaki onun gerçekteki e, maksadına bakın arkadaşlar. Oradan sizden İşte seans ücreti mi almaya çalışıyor? Değişir diye bir umut size aşılayıp on-, onu mu elde etmeye çalışıyor? Buna dikkat edin arkadaşlar. Bana sorarsanız, yani benim görüşümü, benim düşüncemi, bilgi birikim, deneyim, başka insanların bana gelen sorular, yaşanmış hikayeler, yaşadıklarından anlatılanlar, araştırmalarımızın sonucunda arkadaşlar ve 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 siz kendi etrafınıza bakın. Kim kendini değiştirebiliyor bir huyundan? Huylu huyundan vazgeçer mi diye söz var. Yedisinden neyse yetmişin, yetmiş yedisinde odur. İşte huy değişir, yani tüy, tüy değişir, huy değişmez. Bir sürü sözler var değil mi? Ha bu belki törpülenebilir. Yani o şeyini belki törpüleyebilir ve bir ayrıntı vermek istiyorum. Yaşla birlikte, hani o yaşın ilerlemesiyle birlikte o eski gücü, şaşası falan yerinde olmadığı zaman onu yapacak gücü, enerjisi olmadığı için o kuvvette, o şiddette onu yapamıyor. Ya da elinde o güç, imkan yok. Bu sefer o, onu kullanamıyor. Anlatabiliyor muyum? Ne oluyor? Bu sefer diyor ki ya değişti. Eskiden böyle değil. Aslında o değil. Aslında orada olan gücü elinden kayboldu. Gücü elinden kaybolduğundan dolayı o hakimiyeti sürdüremiyor artık. Ha, orada da kişi diyor ki ya işte bu yaşa geldi, işte değişti. Yani eskiden daha çok aşırı işte böyle çok acayip işte kötülükler yapardı. E, e şimdi öyle değil ama aradan geçmiş kırk, kırk sene geçmiş. Adam altmış yetmişine gelmiş. Anlatabiliyor muyum? Kendi derdine düşmüş icabında. Rahatsızlığı var, gücü gitmiş, güc, enerjisi gitmiş. Ondan sonra eline bir güç kalmamış, bir hakimiyeti yok. E, sorumlulukları kalmamış, emekli olmuş. Ondan sonra değişiyor. Ama o onda vardı. Bence bana sorarsanız arkadaşlar, bir insan kolay kolay değişmez. Belki böyle farkına varır da bazı şeyler törpülenebilir. Ama baktığınızda değişmesi, şimdi mesela hele ki biz normal insanlardan bahsediyoruz icabında. Hele ki e, bir kişilik bozukluğu varsa kişinin, burada daha büyük sıkıntılar söz konusu. Bana göre bir narsist değişmez arkadaşlar. Onu hangi terapiye de soksanız, eğitim de aldırsanız, bilgi de verseniz bana göre o, onun ben değişeceğini düşünmüyorum. Değişse bile hani diyelim çok çok düşük. Hani vardır ya bazı şeyler, eğitim işin uzmanı der ki yani şu kadarlık bir eğitim düzelme olabilir diye. Burada bu kişinin sizden bir beklentisi var mı ona bakın. O uzman dediğiniz kişinin size seanslar, işte şu kadar bir seans şu kadardır, şu kadar gelmeniz lazım. Hani sizi böyle abone etmeye mi çalışıyor? Buna bir bakın yani. Anlatabiliyor muyum? Hani her e, kişilik bozukluğu da bir değildir yani. Onun bir e, şiddeti, yoğunluğu, her şeyin olduğu gibi burada da farklı olabilir. Mesela bir de şöyle bir şey var. E, narsist kişilik bozukluğunda olan insanlar var. Bir de kişilik özelliklerini gösteren kişiler var. Bunların da ayrımını yapmak lazım. Şimdi kimi bazı arkadaşlar Şöyle bir yanılgıya düşebiliyor. Yani bir iki şey görüyor böyle. Hemen böyle hakaret tarzında işte sen narsistsin zaten, sen böylesin, işte böyle uzman dinliyorum. Ben dinlediğim uzmanlar seni tarif ediyor. Sen böylesin, sen şöylesin, işte sen böylesin. Kimisi böyle diyor ki kişiyi tanımadan e, yani öyle sorular soruyor ki hani böyle bu etiketi vur ona diyor. Yani sana, sana diyor ki bu etiketi vurmak istiyorum ona, var mıdır diyor. Var mıdır yok mudur diyor yani. Var mıdır yok mudur? Bunu duymaya çalışıyor. Ona göre hareket edecek. Ya ben tanımıyorum ki. Senin söylediklerin doğruluk payı var mı? Karşı tarafı da dinlemek lazım. Ben karşı tarafı tanımıyorum ki. Sen ne söylüyorsun? Ona göre kişi sana yorum veriyor ya da cevap veriyor. Ya da sen buradan işte videoları izliyorsun. E, videoları izliyorsun. Kendince oradan tespit etmeye çalışıyorsun. Burada kişi kendine bakmıyor. Yani o karşıdaki kişiye sen ne yapıyorsun acaba? Buna bir bakmak gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Her, her zaman öyle net bir şekilde bir şey söylenmez arkadaşlar. Bak burada söylenenler ortada. Bu kadar videolar, bu kadar uzmanlar, eğitim eğitim veren insanlar var. İşte anlatıyor sana, be-, belirli şeyleri veriyor. Oradan anlamalısın ona göre. Yani bir isim aramayın arkadaşlar. Burada soruna bakın, soruna yönelin. Burada bir sorun var. O sorunu çözmeye çalışın. Kimisi böyle isimlere takılıyor. Böyle hani bunu söyleyin, ha ben yapıştırayım tamamdır yani. Ben orada bile bir sorumluluktan kaçma var. Hani bende sorun yok, karşı tarafta var. Yani bunu karşı tarafa yansıtmanın bile zaten bir, bir faydası size olmayacaktır yani. Çünkü kav-, tartışma çıkar, kavga çıkar. Sen böyle kabul mü edecek yani böyle bir şey varsa bile? O seni suçlayacak, sen onu suçlayacaksın. Onun için bu tarz durumlarda bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yüzdeliği varsa çok düşüktür. Narsistler değişir mi? Bana göre değişmez. Ona göre siz tedbirinizi almanız gerekiyor. Ona göre sınırlarınızı çizmeniz gerekiyor. Ee, ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Bir kere bunun farkına vardıktan sonra siz ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Yani bir bunun öncesinde bir anlamlandıramadığınız bir durum vardı. Ondan çıktınız. Farkındalığınız oluştu. Bir sürü videolar izlediniz. Bunların neticesinde de sizde değişim olacak. Karşı tarafta olmasa bile. Sizdeki değişim olduğu zaman zaten karşı tarafta size eskisi gibi davranamayacak, sizinle oynayamayacak. Burada değişim gerçekleşmiş olacak. Ama siz işte, e, karşı tarafın değişmesini beklerseniz burada siz sürekli sıkıntı yaşarsınız, eziyet çekersiniz, moraliniz bozulur, motivasyonunuz düşer, enerjiniz kalmaz. Bu şekilde sorunlar, çünkü karşı tarafı değiştirmeye çalışacaksınız. Karşı tarafa şunu diyorsun yani. Bu huyunu bırak diyorsun. Ya bir kere senin buradan rahatsız olduğunu bilirse oradan oynar sana. Değiştirmesi gerekiyorsa bile, davranmaması gerekiyorsa bile sen onu söylediğin için, bunu yaşayanlar vardır yani. Yaşayanlar yoruma yazsın. Ne yapacak? İnadına onu yapacak.
İnadına yapacak. Örnek vereceğim. Diyeceksin ki aa, bu, şu kanal dursun diyeceksin. İnadına değişecek o kanal. Evet. Sizi zaaflarınızdan vurur. Ne istiyorsanız tersini yapar. Anlatabiliyor muyum? Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Yani artık bunu bir oyuna dönüştürün. Bu, bu zamana kadar size mi yaptı? Siz de onun e, size yaptığını siz ona kabul etmeyin. Onu geri gönderin. Ona, ona satın. Anlatabiliyor muyum? Ona satın, geri gönderin. O rahatsız olsun. Artık bununla uğraşamıyorum desin. Bununla oynayamıyorum desin yani. Narsistler değişir mi kardeşim? Burada söylemek istediğim, narsistler değişmez. Değişecek olan sizsiniz. Sizin davranışlarınız, sizin tavırlarınızla, çizmiş olduğunuz sınırlarla bunu bir şeyin altına almış olacaksınız. Bir belirli bir kalıba sıkıştırmış olacaksınız. Size zarar verememiş olacak. Buradaki durum budur. Budur yani. Buna dikkat edeceksiniz. Hani diyorsunuz siz kendinizi değiştirebilirsiniz. Siz kendi davranışlarınızı değiştirebilirsiniz. Beklentilerinizi bu konuda düşür, düşürebilirsiniz. Yani mesela bu karşı tarafı siz e, zapt edemezsiniz ki bu konuda. Hani şöyle davranmanı istiyorum. Bu, bu sipariş değil ki arkadaşım. Yani bu dediğim gibi bak çok altını çizerek söylüyorum. Bak altını çizerek söylüyorum bak. İsterseniz fosforlu kalemle yapayım. Bak altını çiziyorum arkadaşlar, tamam mı? Burayı unutmayın. Çiziyorum altını. Değişecek olan sizsiniz. Sınırlarınızı çizin. Açık şekilde kendinizi ifade edin. Ya da bunun bir işe yaramayacağını da düşünüyorsanız bunu da dile getirmeyin. Yani o zaaflarınız, hani diyorum ya, sırf siz onu söylediniz diye tersini yapabiliriz. Var böyle çünkü. Bunu demeyin. Ama sizin orada sızlandığınızı, üzüldüğünüzü bunu yansıtmayın. Bak bunları çok iyi şekilde fark edin arkadaşlar. Burada çok önemli bir ayrıntıyı sizle paylaşıyorum. Sizin de oynamasına izin vermeyin. Sizinle sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Sizin algılarınızla oynamasına izin vermeyin. Müsaade etmeyin. Farkına varın, oyuna gelmeyin. Sinirlenmeyin. Sizi sinirlendirmeye çalışabilir. İşte, işte sizi böyle manipüle etmeye çalışabilir. Sen işte sizi böyle e, sinir strese sokabilir. Psikoloji, psik, yani sizin psikolojinizi etkilemeye çalışabilir. E, psikolojinizin alt üst olmasını e, etki edebilir. Bunlara gelmeyin. Bu size zarar verir. Anlatabiliyor muyum? Onlar etkilenmeyeceksiniz. Etkilenmeyeceksiniz. O, mesela bu duruma gelmeden önce çalışacaksınız. Siz, şimdi size arkadaşlar, şimdi size ben ödev veriyorum. Tamam mı?
Yazmak e, bir terapidir arkadaşlar. Tamam mı? Yazmak, yazmayı sevin. Yazmaya gayret edin. Tamam mı? Gidin e, böyle kağıtlar alın. Tamam mı? Gidin bir defter alın. Güzel. Böyle kalın. Tamam mı? Günlük tutun. Günlük. Gün, bu yaşadıklarınızı da yazabilirsiniz. Beklentilerinizi, hayallerinizi yaşa, yazabilirsiniz. Önce kendinizi tanıyacaksınız arkadaşlar. Bakın. Siz kendinizi tanıyacaksınız. Çok iyi tanı. Sizden iyi sizi kimse tanımayacak. Bunu size bir ödev olarak veriyorum. Tamam mı arkadaşlar? Neden bunu söylüyorum size? Eğer ki sen kendini, zaaflarını, artı yönlerini, eksi yönlerini farkında olmazsan başkalarının oyuncağı olursun. Anladınız mı arkadaşım? Anladınız mı dostlar? Size söylüyorum. Başkasının oyuncağı olmak istemiyorsan güzel dostum, kendini çok iyi tanıyacaksın. Benim eksi yönlerim neler, artılarım neler, eksilerim neler? Benim zaaflarım neler? Güçlü yanlarım neler, zayıf yanlarım neler? Zayıf yanlarınızın üzerinde çalışacaksınız. Oraları güçlendirmeye çalışacaksınız. Her gün yavaş yavaş, her gün bir, bir adım, her gün böyle üzerine bir şey kata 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 kendinizi güçlendireceksiniz. Zaaflarım, eksi yönlerim neler? Oralardan kendinizi çalış, gayret edip onları e, iyileştirmeye çalışacaksınız. Güçlü yanlarınız zaten güçlü. Oralarda sıkıntı yoktur. Ama eksi yönleriniz üzerinde de çalışmalarınızı yapın. Sizin manipüle edemesin. Manipüle olmayın arkadaşlar. Sizi sizinle oynamasın. Kedinin fareyle oynadığı gibi, yumakla, kedinin yumakla oynadığı gibi sizinle oynayıp bu keyfini sürerken, keyiflenirken siz, siz strese girmeyin. Bu videoları sizlere e, fayda sağlamak için çekiyoruz arkadaşlar. Üzülmenizi istemiyoruz. Bunların farkına varmanızı istiyorum. Onun için bu videolar çok değerli. Burada sizlere anlatmış olduğum bilgiler çok önemli. Bu bilgilerde deneyim, tecrübe, bilgi var. Tecrübe var arkadaşlar. Tecrübe öyle oradan buradan alınacak bir şey değildir. Birçok insan tecrübesi var anlatılanlarda. Benim de yaşadıklarım var. Herkesin yaşamış olduklarından bunlar yaşanmış olan şeyleri sizlerle paylaşıyorlar. Uzmanlar da aynı şekilde. E, Belli başlı özellikler var. Onları sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi size yazma ödevi veriyorum. Yazın. Yazın. Yani yaşadıklarınızı yazın. E, Günlük hedeflerinizi yazın. Artı yönleriniz, eksi yönleriniz neler bunları yazın. Kendinize yatırım yapın. Arkadaşlar kendi üzerinizde yatırım yapacaksınız. Kendi üzerinizde çalışacaksınız. Kendi üzerinizde çalıştığınız zaman bu size zarar olarak dönmeyecek. Bu size kar olarak dönecek. Artı olarak dönecek. Daha güçlü olacaksınız. Daha özgüvenli olacaksınız. Daha mutlu olacaksınız. Çünkü gördükçe, kendinizin güçlendiğini gördükçe ve sarsılmaz bir duruşunuz olduğunu gördükçe Bu durumların üstesinden geldiğinizi gördükçe keyifleneceksiniz. Güçlü olduğunuz için daha da güçleneceksiniz. Özgüveniniz artacak, enerjiniz yükselecek. Bu şekilde olduğunda siz artık çok güçlü bir insan olacaksınız. Anında bir insanı gördüğünüzde bu tavırların ne demek olduğunu anlayacaksınız. Bir insan kızdığı zaman gerçek anlamda mı kızıyor, blöften mi kızıyor, böyle hani kendi yanlışını örtbas etmek için mi bunu yapıyor, bunu anlayacaksınız. Her şeyin farkına varacaksınız. Bir kere farkındalığınız gelişecek. Onun için okuyun, araştırın, videoları izleyin. Başka uzmanların, güvendiğiniz uzmanların videolarını izleyin. Faydalı bulduğunuz onları izleyin ama uygulayın. Söylediğim gibi bakın ben size uygulama söylüyorum. Ne diyorum? Diyorum ki yazın arkadaşım, yazın. Günlük hedeflerini yaz, hayallerini yaz. Günlük, yani normalde yapmak istediklerine odaklan, onlara onları yaz. Ee, işte ne bileyim bir sene içerisinde şunları yapacağım, onları yaz. Kendimde şu özellikleri geliştireceğim, şu zayıf yönlerimi güçlendireceğim. Artık işte manipüle olmayacağım. İşte onlar nelerdir, manipüle nelerdir, onları çalış. Videolar izlerken bu videoda anlattıklarımızdan notlar çıkar. Onları orada yaz, yazarak çalış. Onları orada yaz, tekrar tekrar yaz. Arkadaş tekrar, yani yazmak bir terapidir. Yazmak insana iyi gelir. Yazmak e, insanın kendisiyle dertleşmesidir. Kendisiyle toplantı yapmasıdır. Onun için yazmak çok önemlidir. Söz uçar, yazı kalır. Yazıları tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Okuduğunuzda tekrardan öğrenirsiniz. Kafanızda yer yapar. Aklınıza yerleşir. Bilinçaltınızı temizlersiniz. Bilinçaltınıza o yeni bilgileri sokmaya başlarsınız. Onları bilinçaltınıza eklersiniz. Eskileri silersiniz. Onları silmeye çalıştıkça yenilerine yer açarsınız. Pozitifte kalın. Olumlu bakın. Eee Buradan ne öğrendim ona bakın. Yani bu bana, bu durum bana ne anlatıyor? Demek ki benim eksiklerim varmış. Demek ki benim bir şeylerin farkına varmam gerekiyormuş. Demek ki bunların farkına varamıyor insan. Mesela bazı insanlar vardır. Normalde çok güçlüdür, böyle maskülendir, erkeksidir böyle falan ama böyle bir birisine aşık olur böyle. Bütün zayıflık, zayıflıkları ortaya çıkar. Bütün işte bütün hepsi gider. O erkeksilik gider, o maskülen erkek tavırları bir anda yok olur. E, duygusal anlamda ne kadar zayıf olduğu ortaya çıkar. Bir bakarsınız ki dağ gibi adam, bakarsınız ki gitmiş, yıkık dökük, enerjisi olmayan, hayattan bıkmış, hayattan keyif almayan bir duruma gelmiş. Dersin ki ya nasıl oluyor bu? İşte orada o zayıflıklarının, kendisindeki eksik yönlerinin ortaya çıkmadığı durumdaydı. O durum oluştuğunda o zayıflık ortaya çıktı ve onu o hale getirdi. Ne, ne oldu orada? Orada aslında o durumun farkına orada varıyor. Demek ki ben bu konuda eksiğim varmış. Genelde erkeklerde Erkeklerde bu durum vardır. Çünkü erkekse, erkekler biraz daha duygusal olarak e, zayıftırlar yani. Hani böyle e, bu konuda kadınlar daha güçlüdür. Çünkü onlar yani kadın olduklarından dolayı hani güç kuvvet olarak erkekten erkek gibi olmadığından dolayı bu konularda daha e, kendilerini geliştirmişlerdir. Erkekler öyle değil. Erkekler işte yaptım, ettim, anlattım. Yani işte daha serbesttir, özgürdür. Onun vermiş olduğu hani gerek yok yani. Onun için e, kadınlar o kadar, kızlar, kadınlar o kadar bu durumun etkisinde kalmıyor. Çok hani böyle dağılmıyor ama erkek bu noktaya geldiğinde e, dağılabiliyor ve bana gelen bu konuda erkeklerden e, çok soru var. Onlara da yardımcı olmaya, kısa bilgi şeklinde yardımcı olmaya çalışıyorum ve çok yani negatif hikayeler dinledim arkadaşlar. Benimle paylaştılar. Ee, gerçekten erkeğin yıkılması, dağılması çok daha yani zor oluyor. Yani çok zor bir duruma sokuyor kendini. Bu işin içerisinden çık- çıkamıyor. Yani kurtaramıyor kendini bunun, bu durumun içerisinden. Yani e, tamamıyla dağılıyor. Yani işe gidemiyor, işe gitmek istemiyor. E, işte ne bileyim e, kapanıyor. Kendi içine kapanıyor. Kimseyle görüşmek istemiyor. İşte ne bileyim e, belki kötü alışkanlıkları art, yani yapmaya başlıyor. Onları art, arttırıyor. Dağılıyor yani. Resmen dağıtıyor yani. Kendini dağılıyor. Kimse de onun o halini beğenmiyor. Dile getiriyor. Onun için üzülüyor. Yıkılıyor adeta. Bunun örnekleri de var. Ünlü olarak da baktığınızda ünlülerde bile vardır arkadaşlar. Yani bu futbolcularda var mesela. Ee, böyle işte eşinden ayrılıyor. Ondan sonra futbol hayatı, kariyeri bitiyor. Dengesi bozuluyor. Çünkü kafası futbolda değil abi. Yani orada kafa gitmiş yani. Kafa kırk yerde kafası olduğundan dolayı kendini futbola veremiyor. Bundan dolayı futbolu bırakanlar var. Kariyeri e, zirvedeyken kariyerin dip, kariyeri dip yapanlar var ve o noktada da çıkışını yapamadığından dolayı, eski haline gelemediğinden dolayı toparlayamıyor ve futbolu bırakmak zorunda kalan, genç yaşta futbolu bırakmış olanlar var. Yani böyle yirmi, yirmi beş, otuzlu yaşlarda futbolu bırakan insanlar var yani. Bu şekilde psikolojisi bozulduğundan dolayı, odaklanamadığından dolayı e, çok büyük zararlara uğrayan, e, bu durumlardan dolayı e, zarar edenler var. Yani kendini kaybedenler var. Hani futbol hayatından sonra gidişatın aşağı doğru çok hızlı bir şekilde e, iniş gösteren kişiler var. Dağılıyorlar. Düşünün bunlar ünlü. Düşünün bunlar yani tanınmış futbolcular, sanatçılar, şarkıcılar, bunlar etkileniyor. Ama siz düşünün ki normal bir vatandaş olarak baktığınızda normal vatandaş olarak kişinin durumu daha zor. Çünkü maddi gücü sınırlıdır. İcabında o özgürlüğü yoktur, sosyalliği yoktur. Ne olur? Onun bu sorunu daha fazladır. Bu sorunun üstesinden gelmesi için etrafının çok iyi olması, onu çok iyi destekleyenler, hakimiyet kurup da onu e, Bağrına basanların olması gerekiyor. Yoksa zaten e, durumu iyi değil. Bu sefer daha zor bir duruma kendini sokabiliyor, işin içinden çıkamıyor, kurtulamıyor. E, onun için arkadaşlar dikkat etmek gerekiyor. Bu tarz insanlara da yardımcı olmaya, yani varsa etrafınızda desteğinizi esirgemeyin. Hele ki yakınınızsa e, bunlara dikkat edin arkadaşlar. E, dediğim gibi narsistler değişmezler. Varsa da bir yüzdelik olarak çok çok yani düşüktür. Ben e, değişeceğine düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim bu videoda. Dediğim gibi size verdiğim ödev, size ödev veriyorum arkadaşlar. Yazın arkadaşlar. Müsaitseniz, zamanınız varsa sürekli yazın. Hedef, hedef koyun, hayallerinizi yazın, eksi, kendi üzerinizde çalışın. Eksi yönleriniz, artı yönleriniz nedir? Kimse sizi sizden daha iyi tanımaması gerekiyor. O şekilde çalışın kendi üzerinizde. O şekilde çalışmalarınızı sürdürün arkadaşlar. Ve videoları izlemeye devam edin. E, videoları izleyerek size çok büyük fayda sağlayacaktır. Video izlemek basittir. Basıyorsun, tuşa basarsın, bilgileri alırsın. Hani kimisi kitap okuyamaz, odaklanamaz. Kitap okumak daha zahmetlidir. Ama video izlemek kolaydır, pratiktir. E, almış olduğunuz bilgileri de arkadaşlar uygulamaya sokun, yapmaya çalışın. Ha, yapamıyorum hocam. İşte yap, yap, yapsam zaten yani çok muazzam olur. Hafiften başlayın. En ufak, en kolay şekilde yapabileceğiniz şeylerle başlayın arkadaşlar. Harekete geçmeden, yani düşünce olarak da bunu söylüyorum. Yani bir, bir yere gitmenize gerek yok. Harekete geçmek demek bir adım atmak, bir hamle yapmak olarak söylüyorum. Yani e, kitap okuyun, kendi üzerinizde çalışın, e, çıkış yollarını arayın. Yani bu, bu durumdan nasıl kurtulabilirim? Nasıl sınırlarımı çizebilirim? Bu konuda kendi üzerinizde çalışın. Ya oturun şöyle bir, bir saat, iki saat gün içerisinde zamanınız varsa, herkesin zamanı var arkadaşlar. Kimse bahanelere sığınmasın. Ben bahanelere inanmıyorum. Herkesin zamanı vardır. Yani o kadar da değil yani. Her gün e, herkesin günde bir tane dizisi var. Bir dizi üç saat, özetiyle dört saat sürüyor arkadaşlar. Herkes dört saat kendi üzerinde çalışsa zaten var ya, o kadar büyük bir e, seviye atlar ki kişi. Yani o durumdan çok kısa süre içerisinde de kurtulur zaten. Onun için e, bu durumlara dikkat edin arkadaşlar. Kendinize önem verin, kendinize değer verin. Sizden değerlisi yok. Siz, sizi sizden daha iyi düşünecek kimse de yok arkadaşlar. Onun için siz kendinizden vazgeçmeyin. Kendinizi sevin. Siz kendinizi sevmezsiniz. Kimse sizi sevmeyecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.